Tüm bunlar yaşanırken bakın eğitimde Fatih Projesi fiyaskosu, ne bileyim devlet okullarından bağışın istenmesi, özel okullarda fahiş artış, ne bileyim öğretmenlerin gözaltına alınması, eğitimin kalitesizliği, ama bizim Milli Eğitim Bakanı bakın nelerle uğraşıyor veya ne, e, bununla da uğraşıyor. Ha, bununla ideolojik olarak uğraşıyor. Çünkü arkasında bunu isteyen tarikatlar ve cemaatler var. Onları küstürmeden, he, toplumun geneline de kızdırmadan beyaz önlük projesi başlattı. Ve çok enteresandır. Geçenlerde yerdim ben bu cümle. Cümle şöyle: bir eğitimciye, bir öğretmene yakışır şekilde giyinmesi açısından beyaz önlük uygulaması başlatıyor. Siz ahlak bekçisi misiniz ya? Hı? Milli Eğitim Bakanı olarak. Siz eğitimin bekçiliğini yapacaksınız. Bekçiliğin de değil, eğitimin rehberliğini yapacaksınız. Kılavuzluğunu yapacaksınız. Kaliteyi arttıracaksınız. Fatih projesini yaygınlaştıracaksınız. Siz ahlak polisi değilsiniz. Siz yaşını başına almış öğretmenlere nasıl giyineceğini, ne giymesi gerektiğini söyleyecek potansiyelde değilsiniz. Kesinlikle. O hakkınız yok. O yetkiniz de yok. Cümlenin çirkinliğine bakar mısınız ya? Milli Eğitim Bakanı söylüyor bunu. Bir eğitimciye, bir öğretmene yakışır şekilde giyinmesi. Sizden mi öğrenecek be? He? Sizden mi öğrenecek bir öğretmen, bir eğitimci nasıl giyinmesi gerektiğini? Siz ahlak bekçisi misiniz? Ama niçin yaptığınızı tabii biliyorum. Üç aşağı beş yukarı. Tarikatların veya e, tam olarak isteğini gerçekleştiremediğiniz cemaatlerin, işte ne bileyim e, ayrı kızların ayrı, erkeklerin ayrı okutulması, ne bileyim erkek öğrencilere erkek öğretmen, kız öğrencilere kız öğretmen. İşte şimdi bulduğunuz bir şey beyaz önlük pro, e, projesi de. Benim zamanımda da beyaz önlük giyen öğretmenler vardı. Ama sizin bu mantıkla yaklaşmazlardı bunlar. Yani sene altmış sekiz, işte yedi yaşında okula başladım ben. yetmiş beş, yetmiş beşten yetmiş beş ile seksen beş doksan arasındaki süreçten, doksan iki arasındaki süreçten bahsediyorum. İçinde ilkokul var, devlet okulu var, ortaokul, devlet okulu var, lise, devlet okulu var, üniversite. O süreçten bahsediyorum. Beyaz önlük giyen öğretmenler vardı ama onlar sizin kafada değildi yani Yusuf Beyciğim. Yani eğer söz hakkınızı kullanmak istiyorsanız çıkmazsınız da yayınıma. E, basın e, danışmanınız aracılığıyla cevap verebilirsiniz. Arkasındaki sebebi anlayabiliyorum. Ama e, ahlak bekçiliği yapmayın burada. Bu insanların ahlakı belki sizden çok daha gelişmiş durumda. Yani o yüzden siz eğitimde rehberlik yapın. Giyim kuşam konusunda değil. Siz modacı mısınız ya? Modacı mısınız yani insanların nasıl giyineceğine karar? Siz işinize bakın. Sizin işiniz insanların giymesiyle ilgili. Merak etmeyin, oraya okula nasıl gelinmesi gerekiyorsa bir öğrenci de onun bilincinde, bir öğretmen de, bir eğitimci de onun bilincinde. Ama maalesef e, bu şekilde işini gücünü bırakmış bir eğitim bakanı var. Bundan bir fayda gelecek mi bakandan? Bu kafayla giderse bence gelmeyecek tabii ki. Yani aynı kafa, değişmiyor kafalar.